Herkese yeniden merhaba, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başta da görmüş olduğunuz gibi yeni bir K P S S videosuyla karşınızdayım. Bu defa net arttırma yollarından konuşacağız arkadaşlar. Gerçekten en en önemli konulardan bir tanesi biliyorsunuz ki. Çünkü e, bazen e, netlerimiz ilk başlarda özellikle artıyor. Sallıyorum ondu, on iki oluyor, on beş oluyor, on yedi oluyor, on dokuz oluyor ama bir yerde tıkanıp kalıyor arkadaşlar. Hep aynı civarda gidiyor. Bunu nasıl değiştirebilirsiniz? Nasıl netlerinizi arttırabilirsiniz? Bununla ilgili çok detaylı, çok güzel bir video çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok çok işinize yarayacak. Umuyorum ki seversiniz videomu. Ama videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim arkadaşlar. Kanalımı beğenirseniz ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre artık videoya geçelim. Çok da fazla lafı uzatmaya gerek yok. İlk adım arkadaşlar analiz yapmak. Bununla ilgili çok detaylı bir video anlatmıştım. Birkaç video öncesi sanırım. Ee, nasıl analiz yapabilirsiniz? Bununla ilgili çok güzel bir video çekmiştim. Ama bu videoda da değinmek istiyorum. Çünkü netlerinizi arttırmak istiyorsanız eğer mutlaka analiz yapmak zorundasınız. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bir diğer maddeyle birleştireceğim. Deneme çözmek ve analiz yapmak olarak birleştiriyorum. Birinci ve ikinci maddeyi aslında. Deneme çözmenin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. İlla ki konularınızın ilerlemiş olmasına gerek yok. Bunu her defasında söylüyorum. Hani belki bu sene değil de seneye olan sınava hazırlanan birileri izliyordur veya ileriki yıllarda başka kişiler izler bu videoyu. O yüzden bunu en baştan söylemek istiyorum. Deneme yapmak için konularınızın ilerlemesine gerek yok arkadaşlar. O yüzden birkaç konu işlemiş olduktan sonra veya hiç işlemediniz diyelim ki hiç fark etmez, deneme yapmanız gerekiyor ki analizlerinizi yapabilin. Az önce söylemiş olduğum netlerinizin nereden nereye geldiğini veya yerinde mi sayıyor bunları tespit edebilmeniz için. Şimdi deneme çözdük. Tamam. Analizlerimizi yapacağız dediğim gibi. Hatta tarihli tarihli not alın arkadaşlar. Örneğin bugün deneme mi çözdün? Hemen bugünün tarihini not al. Benim net sayım ne? Sallıyorum bir hafta sonra, iki hafta sonra tekrardan farklı bir test çözdün. Onun da notlarını al. Bak bakalım e, durumun ne? Netlerin yerinde mi sayıyor? Bir ilerleme var mı? Çünkü bu bir iki hafta içerisinde örneğin hani tekrardan deneme çözersen o zaman içerisinde zaten konulardan birkaç konuda olsun ilerlemiş olman gerekiyor ya hani. Netlerinin durumunu görebilirsin. Bu çok çok önemli. Mutlaka analiz yapıyoruz arkadaşlar. Bunda tamamsak, analiz yapıyorsak ikinci maddeye geçiyorum. Konular başladıktan sonra tekrar yapman gerekiyor. Ne demek bu? Ne demek istiyorum? Belli bir düzen aralığında, ben mesela her ay yapıyordum bunu. Belli bir düzen aralığında tekrar yapmanız gerekiyor. Mesela bugün ayın biri ve ben ders çalışmaya başladım. Bu ay ders çalışıyorum. Çok iyi bir şekilde, çok e, kendimi vererek ders çalışıyorum. Yani üstünkörü de çalışmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani, yani sadece çalışmak için de çalışmamanız gerekiyor. Gerçekten kendinizi vermeniz gerekiyor. Ben diyelim ki başladım bu ay ders çalışmaya.
Bir sonraki ay olduğunda zaten yeni başlamış olacağım. Konularım çok fazla ilerlememiş olacak. Birkaç günümü tekrara ayırabilirim. Ve ondan sonra geri kalan konularıma tekrar bittikten sonra devam ederim. Bir sonraki ay biraz daha konularım ilerlemiş olacak. Bir önceki ay iki gün, üç gün ayırdıysam bir sonraki günde, pardon bir sonraki ayda dört gün ayırabilirim mesela. Veya beş gün ayırabilirim. Onu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Hep böyle, e, bir sonraki aya geçtiğimiz zaman bir önceki ay ve ondan önceki aylarda olan tüm konuları tekrar etmeniz gerekiyor. Bu özellikle sözel dersler için çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü sözel dersler uçup gidebiliyor yani bilgiler aklınızdan. O yüzden, e, tekrar etmek gerçekten çok çok önemli. Yani konuyu anladınız, yaptınız, okey, tamam, testte çözdünüz, sorun yok, geçtiniz, tamam. Ama üzerinden iki ay geçtikten sonra, üç ay geçtikten sonra o konuyla ilgili ne kadar bilgi aklınızda kalmış olacak? Bunu da düşünmeniz gerekiyor. O yüzden tekrarlar gerçekten çok çok önemli. O yüzden tekrar yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Tekrar yaparken veya deneme çözerken anlamadığınız sorular olabilir, konular olabilir. Bu yüzden bunları mutlaka tekrardan geri dönüp çalışmanız gerekiyor. Yani aslında, e, tekrar yapmak burada çok çok önemli. Boş bıraktığınız sorular da aynı şekilde arkadaşlar. Onlara da çalışmanız gerekiyor. Veya deneme çözerken mesela birazcık salladığınız, emin olmadan cevapladığınız sorular oluyor ya bazen. Hani onlara da dönüp bakmanız gerekiyor. Çünkü eğer sen o konuyla ilgili net olarak, emin olarak o şıkkı işaretlemediysen, cevabın doğru çıksın veya yanlış çıksın hiç fark etmez. Demek ki orada bir konu eksiğin var demektir. O yüzden o konuya da dönmem mutlaka gerekiyor. Sıralayarak gitmiyorum ama şu anda biz dördüncü maddedeyiz arkadaşlar. Çok çıkan konulara ekstra dikkat etmen gerekiyor. Bu demek değildir ki çok çıkan konulara çalış, daha az çıkan konulara çalışma demek değil. Bununla da ilgili ben detaylı bir video çekmiştim arkadaşlar. Hangi konudan ne kadar soru çıkıyor bununla ilgili detaylı bir video çekmiştim. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Şimdi mesela Türkçeden paragraflarla ilgili sorular, Türkçe sorularının yarısından fazlası gerçekten paragraf ve benzeri sorulardan oluşuyor biliyorsunuz ki. Veya matematikle ilgili problemler konusu ne kadar önemli biliyorsunuz. En az sekiz dokuz tane, on tane, bazen on bir tane yıla göre değişiyor. Ama ortalama on on bir tane paragraf, pardon, problemler sorusu da matematikten çıkıyor. Veya tarih için ıslahatlar konusu, bunlar da, e, fazla soru çıkıyor arkadaşlar. Demek ki bu konular bu dersler için ekstra önemli. Yani o yüzden bu konulara özellikle gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Gerekirse tek hocadan değil de iki hocadan dinleyin arkadaşlar ki, e, detaylı bir şekilde bu konuları öğrenebilin. Mesela şöyle bir şey de var. E, konunun çok çıktığı sorularda özellikle detay sorular da çıkıyor arkadaşlar. Mesela dedim ya ıslahatlar örneğin tarihten. E, ıslahatlardan çok soru çıkıyor. Okey, ama her dersin birkaç tane de olsa özel sorusu oluyor. Yani gerçekten detaylı çalışanların cevaplayabileceği sorular da oluyor. Bunlar da genellikle dediğim gibi en çok çıkan konulardan, e, çıkıyor arkadaşlar bu sorular. O yüzden bu konulara ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Ekstra detaylara inerek çalışmanız gerekiyor. Gerekirse iki, Hiç mi anlamadığınız üç hocadan dinleyin arkadaşlar, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Zaman kaybederim diye düşünmeyin. Çünkü önünüzde gerçekten uzun bir zaman var ve sizin en önemli şey o konularla ilgili, e, çok detaylı bir şekilde bilgileri öğrenmeniz. Karşınıza soru geldiği zaman o soruları çözebilmeniz. En önemli şey bu arkadaşlar. Zaman olarak bakmayın. Yani gerekirse üç gününüzü, dört gününüzü, beş gününüzü her neyse bu konuya ayırın ki böyle bu tarz sorular geldiği zaman soru kaçırmayın. Deneme çözüyoruz, bol bol soru çözüyoruz ama geçmiş yıllarda soruları çözmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Geçmiş yıllarda çıkan sorular zaten Ö S Y M'nin soru tarzı olacak ve soru tarzlarını görmüş olacaksınız. Hem de farklı soru tarzları görmüş olacaksınız. Sadece soru bankasından gitmeyin arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka ne kadar bulabiliyorsanız geçmiş yılların sorularını bulup mutlaka çözün. Bu çok çok önemli. Dediğim gibi soru tarzlarını görmek açısından. Onu da geçtim. Soru bulmuşsunuz arkadaşlar, kaçırmamanız gerekiyor. Yani bulduğunuz soruları çözmeniz gerekiyor. Bu çok çok önemli. Gerçekten hiçbir soruyu atlamayın, hiçbir denemeyi atlamayın, hiçbir, e, soru bankasını atlamayın, testini atlamayın. Gerçekten çözün, çözün, çözün yani. Bu işin sırrı bol soru çözmekten, bol soru, e, farklı soru tarzları görmekten geçiyor arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Konu eksikleriniz varsa mutlaka gidermeniz gerekiyor. Yani şunu yapmayın. Ya ben bu konuya örneğin iki kere de, üç kere de farklı hocadan dinlemiş olsam da ben bu konuyu anlayamayacağım. Çünkü bu konu benim aklıma girmiyor gibi düşünmemeniz gerekiyor. Çünkü bu ön yargıyla yaklaşırsınız, sadece bir konu için yaparsınız bunu. Bir bakmışsınız her dersten iki üç konuyu bu şekilde atlamış olursunuz. O yüzden sizin soru seçmek gibi, konu seçmek gibi bir şansınız, bir lüksünüz yok. Eğer yüksek net istiyorsanız, ki hepimiz bunu istiyoruz. O yüzden mutlaka konu eksiklerinizi gidermiş olmanız gerekiyor. Bir de en, en önemli şeylerden bir tanesi vatandaşlık arkadaşlar. Bunu K P S S için söylüyorum. Bu videom sadece K P S S için değil bu arada. Üniversite sınavına hazırlanacaksanız da mutlaka bunları yapmanız gerekiyor. Ama şimdi ekstra K P S S için vatandaşlık konusuyla ilgili konuşmak istiyorum. Vatandaşlığı asla ama asla atlamayın arkadaşlar. Çünkü, e, ben iki bin yirmide K P S S sınavına girerken vatandaşlığı son aya bıraktım. Yani deneme çözmem gereken zamanda vatandaşlık çalışıyordum. Aynı zamanda deneme çözüyordum. Bu çok büyük bir hata oldu ve benim vatandaşlıktan çok fazla soru kaybetmeme neden oldu. Vatandaşlığı da normal ders gibi mutlaka ama mutlaka çözmeniz gerekiyor. Çünkü sizin konularınıza vatandaşlık da dahil. O yüzden vatandaşlığı küçümseyip nasıl olsa konuları basit, ben bunu hemen hallederim, on beş günde yirmi günde hallederim gibi düşünmeyin. Diğer derslerinizin içerisine koyun. Ha şöyle yapabilirsiniz. Örneğin altı aylık bir çalışma planı çıkarttıysanız altı ayın son ayına vatandaşlığı da ekleyebilirsiniz. Çünkü E zaten bazı dersler bitmeye başlayacak, konular çok hafifleyecek. O yüzden son aya vatandaşlığı ekleyebilirsiniz. Ama asla ama asla konular bittikten sonra vatandaşlığa çalışmaya çalışmayın. Çünkü dediğim gibi sadece çalışmaya çalışmış oluyorsunuz. Benim düştüğüm hataya lütfen düşmeyin arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Eğer netlerinizi arttırmak istiyorsanız mutlaka bu saydıklarımı yapmanız gerekiyor. Gerçekten çok önemli şeyler. Belki e, bunları yapıyorsunuzdur ama yine de birinin size hatırlatmasına ihtiyacınız vardır. Bu da olabilir. Ben de elimden geldiği kadar, dilim döndüğünce, anlatabildiğim kadar bununla ilgili güzel bir video çekmeye çalıştım. Umuyorum ki sevmişsinizdir. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.